Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Sıraç var. Hoş geldin Sıraç.
Hoş bulduk.
Bu videoya kaç like gelmesini istiyorsun?
71.
Ne?
71.
71. Hepsi de bana like atmıyor bak. Bence 20 ideal. 20 atarlar.
30 olsun.
Tamam, 30 olsun. Arkadaşlar bu arada klanım bu. Dead. Gelirseniz sevinirim. Gelen ilk 3 kişiyi yardımcı yapıyorum. Ve seçtiğim bir kişiyi klanın yarı sahibi yapıyorum. Bunun da haberini vereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz Sprout çıkarttık. Ve arkadaşlar bugün Sprout'u kasmayı düşünüyorum.
Bu arada ben Zafer'in kuzeniyim.
Evet, o da İlknur gibi kuzenim. Şunu alalım. Arkadaşlar ben o videoyu attıktan sonra Brawl Stars'a neredeyse hiç girmedim. Sebebi de şu, <laughs> canım istemedi, PUBG oynuyordum. Hop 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 hop. Sen biraz tehlikelisin. Evet. Hemen oradan ben seni şuradan bir alalım.
Zafer'in de yorumlarını açsınlar.
YouTube kapatıyor bak onu, ben kapatmıyorum. İki kuzenim de bunu düşünüyor. Ben kapatıyorum gibi düşünüyorlar. Ama benim kapattığım ettiğim yok. YouTube beni çocuk sanıyor ve çocukların videolarındaki bütün yorumlarını kapatıyor. Yani çocukların zaten hiçbir yorumu açık değil.
Niye?
İşte YouTube yeni getirdiği güncellemeyle böyle yapmış. Saçma bir şey yani, gereksiz. Saçma bir şey. Colt tehlikeli bir isim.
YouTube'u yorumunu kapatanlar, her açmasını isteyenler buna 200 like gelmesi gerek.
Tamam, bunu da aldık ve birinci olduk. Hesaplaşma ben yazdım işte ama bununla kuşatma oynasak ya. Bir el kuşatma oynayalım. Arkadaşlar bu arada size şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Kutu açılımında bildiğiniz gibi Sprout'u çıkarttık. Bir dahaki kutu açılımını ister misiniz? Bunu da yazmayı unutmayınız.
Bu kızı izlediniz mi?
Diğerinde Sprout'u çıkartmıştık. Onu izlemeden bu videoya gelmeyin. Ondan sonra da bana yorumlara Sprout'u ne zaman çıkarttın kanka demeyin.
Bunu izleyenler 50 kere hop hop desin. <laughs>
Pat.
Şaka.
Şimdi yukarıdaki El Primo çok fazla topladı. Al al.
Bana telefon alınınca ben de YouTube yapacağım.
Şurayı. Sabah akşam Brawl Stars. Evet, robot şimdi yerimize girdi. Bu robot çok kolay. Bizimkiler ala dursun bunu. Ben de gideyim yukarıda vidaları alayım.
Size bir tane bilmece soracağım. Bunu yorumlara yazın. Cevabını. Söylüyorum. Öğrencinin biri kalemini yere düşürmüş ama kalem düşmemiş. Neden? Bunun cevabını yorumlarda bekliyorum.
Ekmek elden su gölden, Allah belanı vermeye. Lan yine kuşatma karşı tarafım. O ikiyi aldım ben.
Çay var çay. Çay var çay. Çay var çay.
Bombacasına hepinizi beklerim. Bu arada arkadaşlar benimle vs atmak isteyeniniz varsa VS'ye beklerim baba. Ya nasıl yeniliriz ya?
Maç bittiyse maç bitti. Yaşasın. Gol attık.
Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Gidelim ve elmas kapmacada bir tane görevimiz var. Önce onu yapalım. Ondan sonra bir tane daha görevimiz var. Sonra da onu yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. YouTube'a attıktan sonra da birazcık bekleyelim. Bekledikten sonra beğenilere bakalım. Beğeniler yine düşük olacak. Neden? Çünkü beni sevmiyorlar. Evet, tren geçti. Tren. Öf. Gelen var mı gelen bombacasını? Aha da öldürdüm onu orada. İşte, yavru alayım mı seni güzel? Aha da. Daha yeni bitti. Aha da ölmedi lan. Ölmedi lan adam. Adam ölmedi oğlum.
Deli Mine'nin oyunu var ya, onu da yükleyip oynasana.
Delimi'nin <laughs> oyunu mu var?
Deli Mine diye bir tane kanal var YouTube'da.
Evet, kanalı biliyorum da oyunu mu var dedim.
Evet.
Ha, oyunundan haberdar değilim o yüzden. Neyse videodan sonra bakarız.
Dedektörle arıyoruz.
Tamam.
Altın filan.
Tak. Hayır. Ölüyordum la.
Bir de Minecraft.
Hadi canım. Alın da onu başlatalım. Mavi takım. Aha da bittik, bittik. Aldım lan aldım. Sizin hepinizin de içinden geçerim. Yemin ediyorum kafanızı kırarım. Aldık ki, aldık ki, aldık, aldık, aldık ki. Tamamdır. Şurayı da kapattık mıydı? Hiç kimse gelemez. Orta taraftan artık dolanmamız lazım. Limon. Ben de biber.
Beni sevenler bu yoruma 300.000 like atsın.
Aa, kuzenim geldi, dur. Kuzenimle kuzenim dur. İkisiyle de video çekeyim vay be. Aa, kuzenlerim. Ne diyorsun lan? Gevşek adam. Elmas kapmacadaki görevimiz 9 düşman yok etmiş. Ben 4 kişi öldürmüşüm. Videodayım. Videodayım. Videodayım, videodayım. Yazma oğlum, adamlar kişisel şeyimizi niye görsün lan? Ne? Ne değil zurna. Uaa! Ne diyorsun be? Kes de hazır ver hadi. Hazır ver.
Şurada yazma çıkıyor ya.
Hazır hazır. Evet.
İşte onda YouTube'a gönderdiğinde bu yazma yeri çıkmıyor.
Nasıl yazma yeri çıkmıyor? Bura çıkmıyor mu?
Sadece şu yer çıkıyor, şu yazılar çıkmıyor.
Bilmiyorum. Bakarım onlara.
İzlediğimizde görürsün.
Hadi. Hazır ver, hazır ver, hazır, hazır, hazır ver diye. 2 atıcı girdik. 4, 6 kişi olduk, evet. Bak bu
Parayı ben de diyorum.
bundan sonra hesaplaşma oynayalım. Koş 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 koş.
PES 2022 oynayalım mı?
22 mi?
PES 2020.
21, 21 çıktı ya. PES 2021 oynarız. Ama mobilini.
Mobil.
Tak.
O mobilden değil mi?
Ne?
O mobilden değil mi sendeyken?
Evet işte mobildekini oynarız. Hayır hayır hayır. Hayır.
Bir tane adamını silsene.
See you. Ya adam niye sileyim? Bak şöyle yaparız. Eğer çok isterlerse ne yaparım biliyor musun?
Ne yapar?
Ortaya bir challenge koyarım. PES 2021'de. Eğer ama bu videoya bir dakika diyeceğim şu. Eğer bu videoya 10 like gelirse şöyle bir şey yapacağım.
Bakın.
Ben hemen atarım.
PES 2000, bak PES 2021'de oyun oynayacağız. Bak 25 like. PES 2021 oynayacağım. Ve onda arkadaşlar ortaya iddia koyacağım. İddialar da şu yönde olacak. Şu karakterimi silerim. Eğer yenemezsem bu karakterimi silerim.
Hangi?
Yenilirsem işte onu videoda arkadaşlar belirleyecek.
Hangi?
Bu videoya 25 like geldikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Karakterlerimi ben size diğer videomda gösteririm. Eğer PES 2021'i çekmemi istiyorsanız bu videoya 25 like gelsin. Eğer gelmezse maalesef çekmeyeceğim.
GTA 5'te oynayamayız yoksa.
GTA 5 oynayamıyor yoksa. <laughs> Ama GTA 5 gibi bir oyun var, onu oynayabiliriz. Neyse hemen görevimizi bitirdik. 100 şeyimizi aldık. Hemen 15 daha ne varmış?
GTR 2020.
Büyük kutu açtık. Evet arkadaşlar, Sprite mı çıkıyor? Yine Sprite'ı mı çıkartacağız? Bu sefer bir şey çıkmadı be.
Ne çıktı?
Bir şey çıkmadı.
Adam çıkmadı.
Kuzen hesaplaşma. Kuzen hadi oynayalım. Haydi kuzen oley. Dur lan, telefonu sıraca vereceğim. Allah'ın oyunu gevşek. Ya.
Ne?
Bakın yemin ederim verdim telefonu.
Vallahi billahi ya. Verdi. Yemin ederim.
Ona basıp çekebilirsin elini sadece. Bak öldü yani, ben olsam onu yapmazdım. İlknur kuzen yandık. Dur bekle, doğmanı bekle. Üf kuzene bak sen. Vay vay. Ya, hayır niye çıkıyorsun? Lan maçın ortasında <laughs> Brawl Stars'ta niye çıkıyorsun manyak? Kuzen bu seni sattı gidiyor la. Dur bakayım şu içeriye, Allah da senin belanı vermesin. Aldım lan seni, biraz sus. Kuzen ben burada birinin leşini ortaya koydum.
Şunu öldür. Şunu öldür.
O kuzenim, onu niye öldüreyim?
Bu seni de öldür işte.
Sen de kuzenimsin, seni öldüreyim. Nasıl fikir?
Aa! <laughs>
Kafam. Aha da adam doğdu şimdi. La ve kuzenim öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sıraçla ve PES 2020 oynamamı istiyorsanız bu
2020.
videoya eğer 25 like gelirse
Vallahi harbi şaka.
Şey yapacağım. PES 20, PES 2021 oynayacağım. Ve bunda
Hatta 30 bin like gelsin.
ve PES 2021'i oynadıktan sonra ortaya bir iddia koyacağım. Eğer diyeceğim bu maçı yenemezsem şunu yapacağım. Bu maçı yenemezsem bunu sileceğim. Bu maçı yenemezsem bu karakteri sileceğim diyeceğim. Hemen ben PES 2021'e gireyim, size bütün adamlarımı göstereyim. Adamları iyi aklınızda tutun. Video 12 dakika oldu. Bu da gösterdikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Neyse, ben burada videoyu durdurayım. Diğer videoya girsin.